D'ye bakacaktık. Kardemir D'ye bakalım. Peki. Burada aktarmış olduğum bilgi, yorum, tavsiye, yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bunu okuyalım. Daha sonra Kardemir D'ye geçelim arkadaşlar. Evet. Peki. Kardemir D'ye ne zaman bakmışız? Ona bir bakalım. 22 Eylül'de bakmışız. Eylül, Ekim. Bir ayı geçmiş değil mi? 40 gün mü olmuş? Hemen hemen. 35-40 gün olmuş. Peki Kardemir D'ye burada ne demişiz? Ne olur demişiz? KRDM'de. Kardemir D niye çıkmadı burada? Heh, çıktı tamam. 1112'de bakmışız. Demişiz ki yukarıda 3.80'i var. Aşağıda 3, 2.90 ve 2.80'i var. Yukarıya gitmek istiyormuş bu hisse. 3.80'i varmış. Daha sonra düzeltme yapabilir filan demişiz. Bir bakalım Kardemir D'ye ne olmuş? 35 gün önce yapmışız biz bu analizi. Yukarıda aşağıda 2 küsürlere önlem alın. Yukarıda 3.50, 3.80 görünüyor demişiz. 3.80 demişiz hatta. Kardemir D. Bakalım ne olmuş? Kaçı görmüş? 1,5 aya yakın 35 gün önce yapmışız arkadaşlar. Nokta atış nokta. Kardemir'de 3.80'leri değil de 3.75'leri görmüş. Düşmüş. Nokta atış. Aşağıda da gelebileceği seviyeleri varmış. Oraya da geliyor işte arkadaşlar. Geliyor mu? Geliyor. Bir nokta atış daha hepsi dediğimiz gibi olmuş. Merkos'undan tut da Kardemir'inden tut da Atlas'ından tut da hepsi dediğimiz gibi olmuş. Evet. Hangi birini söyleyeyim? Şimdi Kardemir'de bundan sonra ne olur ona bir bakalım. Ya burada destek yapmış. Desteğini yapmış. Aşağıda gelebileceği daha kötü seviyesi var mı? Ona bir bakalım. Bundan sonra endekse bakar biraz. Burada da direnç yapmış. Bakın toplamış direnç yapmış. Yani Kardemir D'nin aşağıda gelebileceği seviyelerin önlemini almak lazım arkadaşlar. Ben öyle gördüm. Burada trendi belli zaten. Endeksin durumu belli. Aynen öyle. Aşağının önlemini alacağım. Şimdi ben burada bir trend gördüm ama bunun alıcılı sinyallerine bakalım. Yani kurtarmıyor burası. Şurası kurtarıyor işte. Buraya kadar önlem almak lazım. Burası ne? Burası ne? Bir bakalım. Burada direnç yapmış. Bak tepki yükselişi yapmış ama direnç de yapmış. Bana kalırsa %5'e kadar hala önlem almak lazım. Ya dediğim gibi aşağıda gelebileceği seviyeleri söylemişiz zaten. 3 liralar görünüyor. 3 liraya kadar önlem almak lazım. Yani şu anda 3 liraya kadar görünüyor. Biz 2.80 demişiz. 2.90, 2.80. Bence kalsın. Ama 3 lira gördüm ben. Onu da söyleyeyim mevcut endekse göre. 2.90, 2.80'e gelirse de alım fırsatı olur. Endeks kaynaklı spekülatif düşerse. Kardemir'de hiçbir değişiklik yok. Aşağının önlemini alırsın. Şimdi hisse hedefi yapmış. Nokta atışı görmüş. Geri dönüyor şu anda. Aşağının önlemini alacaksın şu anda sen. Erken yani. Daha yeniden kazanmak için erken bir gelsin bir desteğin oralarda bir tutunsun, endeks bir dönsün. Ondan sonra bakarız.
Dönüş yapsın da şu anda direnç yapmış. Hala %5 görünüyor. Yani 3 lira görünüyor. Ama ben şu 2.90 2.80'i yine tutacağım burada. Gelirse alım fırsatı olarak değerlendirilebilecek fiyatlar. Hani şu anda 3 lira görünüyor. Bilgin olsun. Peki evet 3 liraya kadar önlem almak gerekiyor. Onu demek istedim. Yukarıda neyi var? Yukarıda 3.80 zaten direnç var. En büyük gördüğü direnci orası şey değil şu anda. Şu anda buradaki direnci yazmamız lazım. Bak şuradaki direnci kırması lazım. Burada direnç yapmış hemen. Burayı kırmadan yeni bir yükselişten bahsedemeyiz. Yani bu hisse düşüyor. Düştüğü yerde direnç yapıyor hemen. Direnci de kaç biliyor musunuz? 3.30. 3.30'ları direnç yapmış. 3.30 direnç yapmış. Onu yazalım biz. 3.30'u kırmadan bir şey olmaz yani. Evet. Şu 3.80'i silelim. Tekrar bakarız bunu. 3.30'u kırarsa filan ya da 3.30'a yakın bir seviyede bakarız. Peki Kardemir'de geçiyorum. Sıradaki hisseden devam ediyoruz arkadaşlar. Nokta atış analizlerimizle yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar.